Selamlar arkadaşlar, merhabalar canlarım. Yine karşınızda Yetkin hocanız arkadaşlarım. Yine bugün bir e, T Y T matematikten üç soru üç cevap yapalım dedim arkadaşlarım. Şöyle güzel, tatlış, zor görünen ama zor olmayan, uzun olan, çözümü kısa olan soruları göstermeye çalışacağım arkadaşlar. Yani vallahi bakın çok ciddiyim. Sizi korkutmak için ellerinden geleni yapıyorlar arkadaşlarım. Korkmayın. Sakince düşünelim. Sakince nefes alalım. Sorular aynı sorular. Sadece hikayeleş-, hikayesi çok uzun ve uzatmışlar. Yapacak bir şey yok arkadaşlarım. Evet, vakit kaybetmeden sorularımıza geçelim canlarım. Ne diyor bize ilk sorumuzda? Bir toplantı salonuna diyor. Genişliği yetmiş, yetmiş santim olan koltuklar bir doğru boyunca ve aralarında yirmi santim boşluk oluşturacak şekilde yerleştirilmiştir diyor. İlk koltuk ile duvar arasındaki boşluk olmayıp son koltuk ile duvar arasında yirmi santim boş. Yani ilk koltuğun duvarı şurada, son koltukta burada yirmi santim boşluk var. Zaten başlangıcımızın bizim doğru yap diyor. Sıkıntı yok diyor. Yani sonda düzen devam ediyor. yetmiş yirmi yetmiş yirmi diye gidiyormuş. Onu demek istiyor. Şimdi ilk durumda belli. yetmiş yirmi yetmiş yirmi değil mi? Şöyle yazarsak yetmiş yirmi arkadaşım. Yani bu doksanın bir katı kadar koltuk olacak oralarda. doksanın x katı mesela. Devam edelim. Ne diyor? Bu salona daha az sayıda koltuk yerleştirmek için diyor. Koltuklar bir doğru boyunca, bir doğru boyunca bu sefer elli santim boşluk bulunacak şekilde yeniden yerleştirilmiştir diyor. Yani şu yirmilere artık nedir canlarım? Bu yirmiler artık elli santimmiş diyor. Peki tamam. Elimde yetmiş, koltuğun boyu kısalmıyor ki. yetmiş var hala değil mi canlarım? Yanına ne diyoruz? Bu sefer elli. Toplarsam yüz yirmi mi arkadaşlarım? yüz yirmi Y arkadaşlar diyelim. Tamam mı? Hani kaç tane koltuk olduğunu bilmiyorum çünkü. Sonra ne diyor? Buna göre diyor ilk durumdaki koltuk sayısı ile son durumdaki koltuk sayısı arasındaki fark en az kaçtır diyor. Oo, en az. Güzel. Bak şimdi. Şimdi bunlar kaçta birleşir abi? E bu EKOK sorusu yani bildiğin. Aslında ne sorusu? Birleşme. Kaçta yakalar? Kaçta aynı yere gelir? Ekok arkadaşlar. O zaman nedir canlarım? E, doksanla yüz yirmi üç yüz altmışta mı birleşir arkadaşlar? Şunların ekoku, ekokları üç yüz altmış. Yani üç yüz altmışta birleşiyor. O zaman bu nedir arkadaşlarım? doksan çarpı kaç üç yüz altmıştır? doksan çarpı dört değil mi? Öbürü de yüz yirmi çarpı E, üçtür değil mi arkadaşlar? Yani bu ilk durumu, ilk durumu dört tane koltuk bu durumda, üç, üç tane koltuk bu durumda koyunca sağlanır. E bana zaten diyor ki ilk durumdaki koltuk sayısı ile son durumdaki koltuk sayısı. Bu ilk durumdaki koltuk, bu son durumdaki koltuk. Farkı en az kaçtır diyor. E farkı birinde ilk durumda dört koltuk koymuşum. İkinci durumda üç koltuk koymuşum arkadaşlar. Yani bir koltuk farkı vardır arkadaşlarım. Yani doğru cevabımız birdir canlar. Burada beşe üç çıksaydı o zaman ilkinde beş koltuk koyunca ancak o üç yüz altmış seviyesine geliyor. Aynı yere ulaşıyorlar. Onda da üç koyunca misal atıyorum farklı bir sayı olsaydı onu çıkarırdım, iki derdim cevabı. Bu kadar basit. Güzel canlar. İlk sorumuzu tokatladık. Hadi ne yapalım? İkinci soruya geçelim. Evet, bir diğer soruyla karşı karşıyayız arkadaşlarım. Ne diyor sorumuzda? Bu sefer bir çark sorusuyla karşı karşıyayız. Ne diyor sorumuzda arkadaşlar? Diyor ki şekildeki, şekilde küçüğünün yarıçapı büyüğünün yarıçapının bir bölü üç katı olan iki dişli çark verilmiştir diyor. Yani şu yarıçap bir iken şu yarıçap üçmüş diyor. Güzel, sıkıntı yok. Ne diyor bize arkadaşlar? Buna göre diyor küçük çark diyor ok yönünde dört tur attığında, ok yönünde dört tur arttığında büyük çarkın üstündeki işaretçi hangi harfi gösterir? Bakalım. Şimdi arkadaşlarım bir, bir kere bunu bilmeniz lazım. Şu buraya döndüğü zaman bu küçük çark, bu da bu tarafa döner. Değil mi? Ters. Dişli ya. Güzel. Aynı yöne dönecek hali yok. Şimdi bunu belirlediysek arkadaşlarım sıkıntı yok. Yani bu tarafa doğru döndüreceğiz. Yani bundan sonra B, C, D, E, F diye gelecek. Güzel. Ve şunu biliyoruz arkadaşlar. Lütfen dikkat. Aman Allah'ım lütfen. Bu dört tur attığında bu gidip oğlum bu dört üç o zaman on iki tur atar derseniz gitti. Abi büyük çark, büyük çark daha az döner. Çünkü küçük onu döndürmek için çabalarken bisiklet sürüyorsun sen. Önde büyük arkada küçük değil mi? Ah, ah diyorum bir altta, arka, arkadaki sürekli dönerken öndeki üç tur at. Arkadaki üç tur atarken öndeki bir atıyor misal. O yüzden burada yapman gereken şey şu arkadaşlar. Bu dört tur atarken bu bir bölü üç ya, ters orantı dört bölü üç tur atar arkadaşlar. Tamam mı? dört bölü üç tur atıyormuş. O zaman gel bakalım şurada dört bölü üç tur nedir? Şöyle yazmayayım tabii. <laughs> dört bölü üç dediğim şey bir, üç, bir. bir tam bir bölü üç mü arkadaşlar? Ama kaç bölme var? bir, iki, üç, dört, beş, altı bölme var. O yüzden bunu genişlettim. Nedir arkadaşlarım? bir tam bir bölü altı mı arkadaşlarım? iki ile genişlettim canlarım. Şöyle düşün. Yani sıkıntı yok. O zaman bir tur atarken arkadaşlar bir de bir bölü altı dedim, özür dilerim, iki ile genişletirsem iki bölü altı olur değil mi arkadaşlar? bir tam iki bölü altı. E şimdi canlar ben bunu ne yapacağım arkadaşlarım? Yani e, bir tam atacak, bir tur dönecek, yine A'ya gelecek. Ondan sonra altı parçadan iki parça ilerleyecek. O zaman altı parça vardı zaten. iki parça ilerletirsem arkadaşlarım. bir, bu buraya geldi. iki. Cevabımız C seçeneğidir arkadaşlar. Sorumuzu da çözmüş bulunmaktayız o zaman. Umarım anlatabilmişimdir canlarım. Hemen diğer soruya geçelim. Evet, yeni sorumuzla karşı karşıyayız arkadaşlar. Ne diyor bu soru tarzında arkadaşlarım? Genelde takılınıyor, anlamadım neden. Şimdi neden bir otomobil firmasına bağlı bir satış acentasında kalan stoklar incelendiğinde diyor. O markaya ait diyor üç farklı modelden heh, A modelinden yedi tane araç varmış. B modelinden on iki tane, C modelinden de X tane kalmışmış. Güzel, o zaman bir yazalım. A'dan e, yedi tane, B'den on iki tane, C'den de X tane aracımız varmış. Güzel. Ne diyor sonra arkadaşlar? Görüşme yapıyor diyor sorumluyla. Şimdi acenta sahibi de diyor ki kardeş diyor, her modelden diyor bir araç satışını garantilerseniz size fazladan prim veririm diyor. E bir zahmet. <laughs> Yani kusura bakma da ebesinin nikahı şimdi diyeceğim de ağzım bozulacak. Neyse. E yani neyse, garantilerseniz fazladan prim veririm diyor. Yani satış sorumlusu da diyor ki, hesaplıyor hemen şöyle. Diyor ki demek ki diyor benim en az yirmi bir araç daha satmam lazım. İşte çalışanlar yazık. Ha yirmi bir araç, sanki yirmi bir araç, araç satmak kolaymış gibi. Onun üstüne prim alacak. Bir zahmet alsın yani, onun üstüne de prim vermiyorsa. Neyse, sakinim. <laughs> Öyle öyle <laughs> diyeceğim şimdi, korktum valla. Ne diyor arkadaşlar? Demek ki diyor en az yirmi bir araç daha satmalıyım diyor. Şimdi arkadaşlar burada kötü şans muhabbeti. Torbadan çekiyorsun, sürekli çekiyorsun. Öyle düşün. Hani mavi top çıkmasını istiyorsun. İlk önce ne yaparsın? Kırmızıları bitirirsin. En kötü ihtimal. Mesela yedi tane kırmızın olsun, üç tane mavi. Mavi çekmeyi garantilemek için ne yaparsın? yedi tane kırmızıyı çekersin. sekizinci çektiğin kesin mavidir diyebilirsin, değil mi? Ya da doğum günü aynı olan, aynı ayda olan e, iki kişi. E, doğum günü aynı ayda olan iki kişiyi garantilemek için arkadaşlar on üç kişiyi bir odaya sokarsın. Garanti orada en az iki kişi doğum günü aynı aydaydı. Çünkü on iki ay var. E, on üç kişiler. <laughs> Anlatabildim mi demek istediğimi? O zaman burada da düşüncemiz şu. Mesela bakın. Şimdi geldim deniyorum. Mesela dedim ki Sattım A arabasını. Sattım sattım. yedi tane sattım değil mi? yedi tane sattım. E buradan on iki tane sattım. on dokuz tane sattım. E yirmi bir araç bunun hani bulamam. O yüzden buradan gidemem verilen sayılardan. Burada bir tane, bir ya da iki ya da üç bilemem. Anlatabildim mi? Bir şeyi yok, sınırı yok. O yüzden bunu bulamadım buradan fark ettiyseniz. O yüzden ne yapıyorum? Diğer taraftan deniyorum. Şimdi on iki garanti olacak. En fazla on iki var şu an. yediden daha büyük yani. Demek ki kesin bildiğim bir şey var ki arkadaşlar. Bu, bu x sayısı kesinlikle yediden büyük. Tamam mı? yüzde yüz büyük. Yani yüzde yüz yediden büyüktür kesin. Çünkü niye? Hani bu ikiliyi alamadım. Hani ne dedim size? Elimde kırmızı, mavi, sarı var. Kırmızıdan on tane, sarıdan beş tane, maviden üç tane. Mavi çekmeye garantilemek için kırmızıyı bitirirsin, sarıyı bitirirsin, sonra mavi değil mi? Yani fazlaları bir bitirirsin, en son işte mavi çekmeyi garantilersin. E aynı şey bunda da geçerli. Ma- kırmızı çekmeyi garantilemek için de sarıyla e, maviyi bitirirsin, sonra kırmızı. O zaman burada da fazlaları bitireceksin. Çünkü stoktaki araçları garantilemek istiyorsun satmak. En az bir tane. Garanti on iki tane satacaksın. Çünkü burada yedi değil de on beş olsaydı on beşi alırdım. on ikiyi değil. Anlatabildim mi? on beşte on ikiyi aldım. Şıkları denedim. Olmadı, o zaman on beşte x'i alırdım. on ikiye elerdim. Kalsın o derdim. Şimdi ne oldu arkadaşlar? Buna bakmıyorum. O zaman şu ikisine bakıyorum. Bilmiyorum ya bundan kaç tane. Şimdi bak. Çektin yani çektin diyorum pardon. Sattın B arabayı. B, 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 B. on iki tane B arabasını sattın mı hacı? on iki tane B'yi sattın. B modelden sattın. Şimdi neye geliyorsun? Şimdi yediden büyük olduğunu anladım. Daha demin çıkmadı çünkü. O yüzden ne yapıyorum şimdi? X'ten satıyorum. bir, iki, üç, dört kaç tane? X tane satıyorum. Dikkat. Sonra en sonuncu sattığım garanti A'dan olacak. O yüzden artı bir yapıyorum. Çünkü garantilemek için onu da sattım artık, tamam. Bu da neye eşit olması lazım? yirmi bire eşit olması lazım arkadaşlar. Buradan da kaç çıkıyor? on üç, yedi, sekiz benim doğru cevabımdır. Güzel bir soruymuş arkadaşlarım. Bu da hoş bir soru oldu canlarım. Umarım yararlı olmuştur arkadaşlar. Umarım beğenmiştir, beğenmişsinizdir. Abone olup beğen tuşuna basmak zor olmaması, olmasa gerek canlarım. Sizleri seviyorum. Dikkat edin kendinize. Mutlu kalın. Bay bay. Kimseyle kavga etmeyin. Pardon. Bunu söylemeden olmaz. Bay bay.